Evet, nihayet yarım bıraktığım kitaplarımı böyle bir hevesle bitirmeye başladım. Bu kitabı çok uzun zaman önce okuduğumu söylemiştim size. Sonra yarıda kalıyor, sonra araya çok zaman giriyor, yoğunluklar giriyor. Sonra başta okuduklarımı unutuyorum. Sonra diyorum ki baştan okumam lazım diyorum, not alarak okumam lazım diyorum ve e, kalıyor. Sonra başka bir kitaba geçiyorum. Bu benim çok başıma geldi. Reklam değil bu arada. <laughs> Ben biliyorsunuz hani iyi yaşama çok değer veriyorum. E, her gün gelişmeye, böyle daha e, temiz yaşamaya, huzurlu olmaya, yani hayatta bu tarz şeylere önem veriyorum her şeyden çok. Dolayısıyla bu arayışlarımın içinde bu kitapta bir şekilde karşıma çıktı. Ben dizi oyuncusu olarak Ayşe Tolga'yı çok izlemedim. Yani onun oynadığı projeleri falan bilmiyorum ama onun ben bu tarafını biliyorum. Böyle iyi yaşama dair katkılarıyla biliyorum. E, o da İkizler Burcu'ymuş ve böyle bir sürü şeye çok meraklıymış. Ben de İkizler Burcu'm sebebiyle çok fazla ilgi alanım olduğu için kişisel gelişimde en sevdiğim konulardan bir tanesi. Kitabın içi şöyle göstereyim. Böyle bol bol resimler var. Yazıları da büyük. Çok e, anlaşılır bir dil kullanmış. Kendi hayatından çok fazla örnekler vermiş. Ne anlatıyor bu kitap? İki konu üzerine kurmuş kitabı. Sağlık ve keyif almak, hayattan keyif almak üzerine. Hani iki başlık altında e, genişletmiş konularını. E, sağlık kısmında çok güzel bilgiler vermiş. Kitabın başında Ayşe Tolga önce bir kariyerinden bahsetmiş. Sonra hani beslenme düzeninden ve nasıl bugünlere, bugün bu bakış açısına nasıl geldi? Hani kırılma noktaları nelerdi? Önce onlardan bahsetmiş. Sonrasında da holistik tıp diye bir şeyden bahsetmiş. O bütünsel tıp demekmiş. Yani aslında öyle güzel bir şeyden bahsediyor ki mesela bir doktora gittiğinde aslında doktorun bize geçmişimizi, daha önceki hastalıklarımızı, işte hani beslenme rutinimizi, uyku düzenimizi, yani bizi kendimizle ilgili, bedenimizle ilgili böyle bir sürü soru sorup hani sonunda bizimle ilgili bir yargıya, tanıya varabileceğinden bahsediyor. Ben de ilk defa bir şey öğrenmiş oldum. Ve şöyle diyor, yani bir mutsuzluğumuz varsa onun sebebi doğaya uygun yaşamamamız ve hani kendimizi ve özümüzü bulmamızı söylüyor. Ben de bunu çokça söylemiştim aslına bakarsanız. Yani ben bunu bir yerde belki okuduklarımdan da etkilenmiş olabilirim ama hani kendimi en iyi kendime döndüğümde, kendimi bulduğumda anladım ve ondan sonra böyle farklı bir, bir maneviyata geçmiş oldum. Böyle huzurlu, daha sakin, daha başka bir insan oldum. Ama tabii önceden çok aşamaları var bunların. E, o da onlardan bolca bahsediyor. Enerjimize göre şeyleri dışarıdan çektiğimizi söylüyor. Örneğin hani e, biz bedenimize iyi bakıp sağlıklı şeyler yersek hayatımıza daha sağlıklı, daha berrak şeyleri çekeriz. Ama biz hani alkol, sigara, işte toksik şeyler ya da vücudumuza zararlı şeyleri vücudumuza aldığımızda hayatımıza da hani psikolojik olarak da aynı şeyleri çektiğimizi söylüyor ve gerçekten düşününce bunun da çok doğru olduğunu düşünüyorum. Ben beslenme şeklimi değiştirdiğimden beri de daha mutlu bir insanım.
Yani gerçekten ne yiyorsanız o oluyorsunuz. Hani gerçekten onun enerjisi de üstünüze geliyor. Gerçi ben hani o zararlı alışkanlıkların hiçbirini kullanmıyorum ama ben de bence bedenime zararlı olan karbonhidratı çok seviyorum. O da benim için bir e, zarar ama çok seviyorum ve onu yedikten sonra psikolojik olarak da kendimi iyi hissetmiyorum, bedensel olarak da iyi hissetmiyorum. Ama sadece yemeği seviyorum. Yani o anı seviyorum ama kendimi artık uzak tutuyorum. O böreği de ben yemediysem eğer bayağı bu konuda yol ilerlemişim. Kitapça bol bol da beden bilgisinden bahsetmiş. Yani böyle organlardan, her hepsinin işlevlerinden bahsetmiş ama ben onları çok anlatmayacağım. Ben hani bizim konumuzla alakalı kısımlarını genelde not aldım size ve o bölümü de şöyle kapatıyor. Biz dünyaya nefes alarak geldik. Dünyadan en sonunda nefesimizi bırakarak gidiyoruz. O yüzden bizim için hayattaki en önemli şeylerden biri nefes deyip nefes konusuna giriş yapıyor. Nefes konusundan sonra sudan bahsediyor. Suyun hayatımızdaki öneminden bahsediyor. Sonra bizim için diğer önemli şey olan beslenmeden bahsediyor. Bir diğeri uyku ve en sonda hareketten bahsediyor. Şimdi ben bunların içinde neler anlatmıştı biraz da onlardan öğrendiğim böyle fayda, sizin işinize yarayacak şeyleri size anlatayım. Nefesle ilgili olarak biz günde yirmi beş bin kere nefes alıyormuşuz. Hiç ben nefesimi saymamıştım ya da hiç öyle bir bilgi olduğunu bilmiyordum ve üç dakika nefes almazsak ölüyoruz. Yani nefes bizim vücudumuz için bu kadar değerli bir şey. Nefesimizi düzeltirsek hayatımızı da düzelteceğimizi söylüyor. Şimdi ben bir sürü nefes terapileri görmüştüm aslında. Bir sürü bununla ilgili egzersizler görmüştüm kişisel gelişim videolarında. Hiç daha önce böyle bir şey denemedim ama sinirlendiğim zaman derin nefes alıyorum. Onun çok işe yaradığını biliyorum. Böyle derin derin nefes alıyorum ve ağzımdan bırakıyorum nefesimi. Ee, bu beni sakinleştiriyor. Ee, Ayşe Tolga'nın tavsiye ettiği nefes tekniğinde en sağlıklı nefes diyaframdan alınan nefes. Ve dilimizin nefes alırken damağımıza yapışık olması gerekiyormuş. Orada açık olan bir enerji noktası varmış. Oranın kapalı olması gerekiyormuş. Evet, dili damağa e, yapıştırarak nefes almanın da e, uygun nefes alma şekli olduğunu söylüyor. Aslına bakarsanız mesela kızgınken hızlı hızlı nefes alırız. Üzüntülü olduğumuzda daha farklı nefes alırız. Heyecanlandığımızda farklı nefes alırız. Nefes bizimle beraber yaşıyor. Biz vücudumuzda ne olursa, hani ne yaşarsak, hangi duygu durumunu bizimle ona tepki veriyor. Nefesimizi biz yönetebilirsek duygu durumumuzu da değiştirebiliriz. Bu gerçekten bana çok mantıklı geldi. Belki hani siz de uygulamak istersiniz. İnsanlık için bir önemli diğer şey de yani bizim için su. Tabii ki vücudumuzun çok büyük bir kesimi sudan oluşuyor. Yani susuz kalmak depresyondan tutun da vücut fonksiyonlarında çalışmama, toksiklerin vücudumuzda kalması, onun dışında sindirim sisteminin çalışmamasına kadar bir sürü şeye etki ediyormuş. Onun önerisi şu: iki saatte bir bir bardak su iç diyor. Hani bunu ritim olarak kendine alıştır. iki saatte bir bir bardak su içersen gün boyunca o su içme ritmini tamamlamış olacağımızı söylüyor.
Ve ayın evrelerinin vücut miktarının, vücuttaki suya etkisi varmış. Ben bunu ilk defa bu kitapta öğrendim. Örneğin dolunayda vücudumuzdaki bu, e, sanırım azalıyor ya da değişiyor. Değişen su miktarından dolayı kadınlar çok daha hassas, çok daha kırılgan, daha böyle gergin ve daha depresif olurmuş. Ben bunu da tecrübe edenlerdenim. Belli zamanlar enerjimiz olmuyor ve hani aramızda da esprisi oluyor. Kesin dolunay var ondandır diyorduk. O boşuna değilmiş. Gerçekten hani birbiriyle bir ilişkisi varmış. Dolayısıyla o ayın evresinde vücudumuzdaki o değişiklik de bizim psikolojimizi etkilediği için dolunay zamanı bize kimse pek yaklaşmasın. Yaşamak için en önemli diğer şey tabii ki beslenme. Hep söylediği şey paketli gıdalardan, dolaba koyduğunuzda uzun süre dolapta olup da ekşimeyen, bozulmayan gıdalardan her türlü uzak durulmasını tavsiye ediyor. Gerçekten ne yiyorsak oyuz. Yani yediklerimizin nereden geldiğini sorgulamamız gerekiyor. Gerçi bunu biz sorgulamaya kalkarsak böyle çok derin yerlere gidiyor. Şimdi yumurta yiyoruz. Yumurtayı yumurtlayan tavuğun, e, yaşam koşullarını düşündüğümüzde o tavukların büyütülmesi için hani ilaç veriliyor mu? Ya da bizim bu marketten aldığımız tavuklar, çok araştırmak istemiyorum o konuları. İnanın çok merak ediyorum ama az çok tahmin ediyorum. Sanırım onlar ilaçlarla çok çabuk büyütülüp işte, e, bize servise hazır hale getiriliyor. Dolayısıyla onların içine katılan o ilaçlar, e, bizde bir takım değişikliklere sebep oluyor. Hormonal değişikliklere ve, e, çocuklarımızda bir takım değişiklikler olabiliyor. Onları etkileyebiliyor. O yüzden market tavuğu da yememek lazım. E, market yumurtası da o zaman çok yememek lazım. Mümkün olduğunca bunlara organik ulaşmak lazım. Günümüz koşullarında çok kolay olmuyor. Onu da biliyorum. Ama, e, maalesef bu. Bu abur cuburlar ya da işte fast food olan dışarıda yediğimiz yemeklerin içine gerçekten özene bezene dünyada hazırlanmış soslar koyuyorlarmış ki yerken haz alalım ve, e, yemediğimizde de canımız çeksin. Aslında bu gerçekten bizi bağımlı hale getirmek gibi bir şey oluyor. Mesela Amerika'da bir sürü obez var. O insanlar, e, bu tarz bağımlılıkları yüzünden, aşırı yemekleri yüzünden, e, bu hallere geliyorlar. E, o tarz gıdaları yememek lazım. Belki daha hani yerli şeyleri yiyebiliriz. Hani dışarıda yemek yiyeceğimiz zaman mümkün olduğunca işte hamburger tarzı, işte nereden geldiğini bilmediğimiz şeyleri yemememiz gerekiyor. Beslenmenin en temel yapı taşının protein olduğunu söylüyor ve protein nelerin içinde var? Peynir, süt, hayvansal gıdalar. Bunun dışında mercimek, baklagil, bitkisel besinler, bunların içinden de aslında protein alabiliriz. Mesela bezelyede çok protein varmış. Ben onu bilmiyordum. Bezelye, ıspanak, brokoli, patates, kayısı, mısır, enginar. Tabii bunların hepsinin de hani uygun koşullarda üretilmesi gerekiyor. Bunların içinde protein varmış. Hani, hani et, tavuk, hani balık yerine bunları da tüketip bunlardan da gerekli protein alabiliriz.
Meyvelerden içinde protein olanlar avokado. Ya aslında kitap başından sonuna kadar hep avokadodan bahsetmiş. Gerçekten ne kadar faydalı ve sağlıklı olduğundan bahsetmiş. Ben şokta geçen gün baktım, bir tanesi yirmi beş liraydı. Bence bizim için birazcık çok pahalı ama, e, yani denk gelirse mesela arada çocuklara da belki tattırabiliriz ya da hani, e, eksik kaldığını düşündüğümüzde belli zamanlarda proteinden onunla belki takviye yapabiliriz. Ama avokadoda çok fazla protein varmış. Onun dışında diğer protein, e, kaynakları olarak meyvelerden kuru incir, kavun ve nektarin. Bunlarda da yine birçok protein varmış. Sonra bir yerinde süper besinlerden bahsetmiş. Bir bir bütün besinlerin hani en çok neye iyi geldiğini, işte içinde ne olduğunu anlatmış. O konulara bayağı geniş yer vermiş. Hani eğer ilgi alanınıza girerse hani o bölümlerini de, e, özellikle okuyabilirsiniz. Cilt güzelliğini de beslenmeye çok, e, eşleştirmiş. Ben de bunu size daha önce söylemiştim. Hani cildimin iyi gözüktüğünü söyleyenler olmuştu. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Bence yaşadığım çevrenin dışında ben beslenme şeklimi gerçekten değiştirdim. Onun da çok büyük etkisi var. Yıkadım, geldim. Bir kuruluk hissediyorum. Evet, ben krem sürmedim henüz. Böyle hemen he, geldim videomu devam ettireyim dedim ama gerçekten bir temizlik hissediyorum. Yani çok iyi hissettim ama mutlaka bir krem istiyor sanki. Biraz böyle daha kurudu gibi geldi bana. Bu maskeyi düzenli bir şekilde yapabilirim. Daha sırada saçım var. Saçım çok kuru. Onu bana söylediğiniz videolarda evet saçım çok kuru. Çok iyi bakmıyorum saçlarıma. Bugün birazcık böyle, e, maşa yaptım ve sprey sıktım. O zaman iyi oluyor birazcık, hani <laughs> saçım seviniyor ama özünde kuru ve ince saçlarım var. Onlara da yine doğal birkaç maske var tarif. Onları deneyeceğim. Bu saçlarımı da bu durumundan mutlaka kurtaracağım. Sonra da uykudan bahsetmiş, uykunun hani öneminden. Kalktığınızda kendinizi dinlenmiş hissediyorsanız iyi uyumuşsunuz demektir diyor. Ben de tam olarak aynı şeyi söylemiştim daha önceki videomda, hani uykuyla ilgili olarak birkaç video önce sanırım. Hani benim belki beş saat altı saat uyurum bana iyi gelir. Siz belki sekiz saat uyumak size iyi gelir. Herkesin bir kendi saati var. Dolayısıyla ben altı saat uyuduğumda kendimi dinlenmiş hissediyorum. Ama beş saatte hissetmiyorum. O yüzden benimki altı saat. Ee, bu sizin uyku saatiniz demek oluyormuş. Özellikle aslında lavanta ve melisa yağının hani uyuduğumuz ortamda bulunması gerektiğini de söylemiş. Ben onu daha önce denemedim. Benim şimdi yağlara ilgim arttı. Kesin öyle bir şeyler denemem lazım. Çünkü çok seviyorum zaten. Evin kokmasını çok seviyorum. Evim yumuşatıcı kokacağına mesela, hani kimyasal bir şey kokacağına lavanta yağı ya da melisa yağı kokabilir. Böyle tütsüler yakılıyor sanırım. Hiç denemedim ya da bir buhardanlıklar gördüm. O tarz hani aroma yağlarını eve kokutan. Belki öyle bir şeyler deneyebilirim evin daha böyle havasını değiştirmek için. E, kokuların da çünkü psikolojimize çok etkisi varmış. Lavanta yağı, bu melisa yağı uyku öncesi bizi sakinleştirip böyle daha rahat bir şekilde uykuya geçmemizi sağlıyormuş. O yüzden, e, bunu öğrendiğime de çok sevindim. Ayrıca uyumadan önce de nefes egzersizleri yapılmasını tavsiye ediyor. Hani daha rahat bir uykuya geçiş için. E, ben nefes egzersizi konusunda çok böyle hani bilgim yok. E, Dolayısıyla hani denemedim de ama bir şeyler denerim. Eğer hani bir rutin oluşturup da faydasını görürsem sizinle paylaşırım. Son olarak da sağlıkla ilgili olarak hareketin ne kadar önemli olduğunu söylemiş. Harekette bereket vardır arkadaşlarım. Bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla mutlaka hani, e, hareket etmemiz gerektiğini söylüyor. Düzenli yapılan yürüyüşün vücudumuza olan faydalarından bahsediyor. Ben çocuklar okula başladığından beri yürüyüşe başladım. Şimdi çocukları okula bırakıyoruz. Orada buluşuyorum Dilek ablamla. Ondan sonra kuzenim de bizimle gelmeye başladı. Ee, biz üçümüz beraber üç kişi olduk. Çok güzel sohbet ede ede yürüyoruz. Yolun nasıl geçtiğini hiç anlamıyorum. Eve geldiğimde saat onu çeyrek geçe oluyor. Kahvaltı yapıyorum. Sonra günün geri kalanına başlıyorum hızlı bir şekilde. Hem onlarla sosyalleşmiş, hem kendim için vakit ayırmış, hem de temiz hava almış oluyorum. Dolayısıyla bana çok iyi geldi. Kitabın ikinci kısmında da keyif almaktan, hayatı keyifli hale getirmekten bahsetmiş. Bunun için hani neler yapılabilir, hani nelere önem vermemiz gerekiyor. Bunlara bayağı geniş yer vermiş. İyi hissetmek için, e, hayattan keyif alabilmek için kendimize ve bedenimize iyi bakmamız gerekiyor. Bunun için de sağlıklı beslenmemiz gerektiğine gene dönmüş. Her okuduğum şey aynı şeyi söylüyor. İzlediklerim aynı şeyi söylüyor. Hiç kimse bunları boşuna söylemiyor. Dolayısıyla bir sürü bu arada burada tarifler vermiş o bölümde kitabın. Güzel tarifleri var. E, denenebilir hani malzemelerle tarifleri var. Onları da belki deneyebilirsiniz. Orada bir tarif bölümü vardı. Sonra da aromaterapi kısmına gelmiş. Orada da bu işte yağların özelliklerinden, birçok yağdan bahsediyor. Onların hepsinin özellikleri, hani nelere iyi geliyor, bize nasıl faydaları var, onlara geniş yer vermiş. Ama benim orada mesela etkilendiklerim, mesela yıkanırken deniz tuzu kullanmanın çok faydalı olduğunu söyledi. Dolayısıyla e, örneğin hani büyük şehirde yaşayanlar böyle bir manyetik e, alan içerisinde kalıyor ya. Mesela ben İstanbul'dayken her tarafta böyle bazlar ya da işte büyük binalar, bir şekilde bir manyetik alan oluyor. Deniz tuzu onların etkisini azaltıyormuş. Yani e, duş alırken deniz tuzu kullanırsanız eğer o manyetikliği vücudunuzdan alıp sizi topraklama etkisiyle bir e, kıvama getiriyormuş. Bir diğeri melisa yağı, gerginliğe çok iyi geliyormuş. Bir de gaza iyi geliyormuş. Mide şişkinliğine ve gaza çok iyi geliyormuş. Hiç bilmiyordum. Sonra yine cilt bakımına dönmüş burada. Cilt bakımı için de e, yapmamız gerekenleri şöyle özetliyor. Cildimizi sabah ve akşam olacak şekilde önce köpüklü bir şeyle temizleyip arkasından tonik kullanıp arkasından e, nemlendirici kullanıp sonrasında serumla e, cildimize gereken özeni göstermemiz gerektiğini söylüyor. Haftada bir günde peeling yapılması gerekiyormuş. Bu bölümde bir sürü cilt maskesi tarifi var. Yani böyle karışımlar var, hani uygulanabilir şeyler var. Belki denerim zamanla.
Sonra orada bir de selülitten kurtulmak için dört tane hareket vermiş. Ee, böyle hani resimli bir şekilde göstermiş. O hareketler belki yapılabilir. Daha sonrasında yüz yogası için sekiz tane hareket vermiş. Yani ben şimdi onları burada yapmaya kalksam çok zaman alır ama e, denenebilir. Ben yüz yogası hiç yapmadım, hiç denemedim ama merak ediyorum. Belki hani denen, yani siz merak ederseniz eğer, yüz yogası da gerçekten yüze iyi geliyormuş. Yüze belli hareketler yaptırıp belli kasları çalıştırmak yüzün gerginliğini arttırıp hani belli sarkmaları topluyormuş. Ee, o yüzden o da ona oldukça yer vermiş. Saç dökülmesine karşı tarifleri var. Böyle e, özel işte bir sürü karışım yağları bir araya getirip de saça yapıldığında hem saç dökülmesine karşı var, bir de ince telli saçlar için tarifleri var. Bu kısım da benim için de. O yağlar şimdi yok bende. Onları Trendyol'dan baktım. Hepsi orada var. Çok değişik isimli yağlar var ama Trendyol'da vardı. Onları belki oradan alıp da bir karışım oluşturup da denersem e, yine sizinle zamanla paylaşırım sonuçları. Bir yerde de akupresür diye bir şeyden bahsetmiş. Bunu ilk defa duydum. Bu e, akupunkturun iğnesiz hali demekmiş. Vücudumuzda böyle bir sürü noktalar varmış. Bu noktaların belli bir görevleri, belli bir işlevleri varmış. Nasıl akupunkturda belli noktalar var, iğne batırıyorlar. Vücudumuzdaki belli noktaları da böyle sıktığımızda o bir yere etki ediyormuş mesela. Onları da resimli bir şekilde anlatmış. Örneğin huzursuzluk ve kaygıyı gidermek için bu bileğimizin şurasında bir nokta varmış. Böyle burayı sıkıp iki üç dakika kadar bastırarak beklediğimizde bu stresimizi ve kaygımızı azaltıyormuş. Çok ilginç geldi bana. Yine bu bölümde masajın öneminden bahsetmiş. Onun dışında migren kısmına ve baş ağrısı kısmına geldi. Ben burayı çok beğendiğim için hemen size anlatmak istedim. Migreniniz olduğunda e, parmaklarınızla tüm yüzünüzü böyle parmaklarınızla böyle böyle her noktasına bu şekilde değerek böyle bir masaj yapmamız gerektiğinden, aynı zamanda kafa dibimize de aynı masajı yapmamız gerektiğinin ve bunun ağrıyı azaltacağını söylüyor. Benim daha önce çok daha fazla migren ataklarım oluyordu ama son zamanlarda çok şükür hiç başım ağrımıyor o şekilde ama e, Allah korusun ağrırsa da bu bilgiyi unutmam. Yüzüme böyle yaparım. Benim migrenim olduğunda ben buralarımı böyle parmaklarımla bastırıyorum. O kadar iyi geliyor ki. Yani gün boyu böyle geziyorum belki de. Tırnak batırıyorum. Hani bir şeyler yapıyorum. Hatta babam demişti ki bana başını sımsıkı sar, iyi gelir. Gerçekten iyi geliyor. Yani kafamı sarmak migrende beni çok rahatlatıyor ve bol bol su içmek. Akşama kadar su içiyorum. Yani diş ağrısı gibi gerçekten geçmeyince geçmiyor ama bu şekilde en azından hafifliyor. Sonra yine esnemenin öneminden bahsetmiş. Ben sabahları esneme hareketleri yapıyorum. Tüm vücudumun açıldığını, nefes aldığını hissediyorum. Kendinize böyle üç tane hareket belirleseniz, o yapabileceğiniz o üç hareketi her sabah düzenli olarak yapsanız bile yeter. Hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Toplamda beş dakikanızı bile almayacaktır. Çok çok kısa sürüyor. Ama böyle hani gerinmek gibi bir şey aslında. Tüm vücudumuz açılmış oluyor. O da esnemenin önemini anlatmış bayağı.
Kitabın sonuna doğru bedensel arınma ve zihinsel arınmadan bahsetmiş detaylı olarak. Bedensel arınma için gerçekten kendimize kese yapmamız gerektiğini, yani o ölü derinin vücudumuzdan gitmesi gerektiğini söylüyor. Hamam olabilir, kese olabilir, kuru fırça olabilir. Bunlarla kendimizi arındırmamızı söylüyor ve buharı söylüyor burada. Ben buharı denemedim ama deneyeceğim. Buharı da çok merak ediyordum. Hani su dolu bir kabın içine bir işte damla yağ işte dan katıp kafamızı onun üstüne koyup havluyla üstünü kapatıp o şekilde buhara karşı derin nefes alarak üç dakika beklettiğimizde bu cildimizin altında biriken bütün toksik maddeler çıkıyormuş ve cildi gerçekten çok ferahlatıyormuş. Bunu da mutlaka deneyelim. Bunu üç dakika yapıp bir dakika mola, ondan sonra üç dakika tekrar yapıp bitirmek gerekiyor. Toplam altı ya da işte molayla yedi dakika sürüyor. Zihinsel arınma kısmında da yani o kadar aynı şeyleri konuşuyoruz ki aslında. Diyor ki kendimizden kaçmayalım, kendimizle yüzleşelim, kendimizdeki yaralarımızı ya da kendimizdeki olumsuzlukları görelim, kabul edelim, onların üstünü kapatmayalım diyor. Bunu daha önceki videolarımda söylemiştim ve çok yakın bir tanıdığım bir tedavi süreci var. Hani e, psikiyatriste gidiyor, terapiler alıyor ve orada ona söylenen e, onun en çok acıtan yerleri sorguluyorlar. Örneğin geçmişine gidiyorlar, ona bazı sorular soruyorlar. Onun cevap vermek istemediği ve hatırlamak istemediği konular var. Ama onlar onun üzerine gidip onu kaşıyıp gerçekten e, onu onunla yüzleştirip e, hatta çok ağladığını söylüyor. O ağlamak aslında bence çok iyi bir şey. Eminim hani psikiyatristler de yaptığına göre onlar için de çok iyi bir şey. Çünkü kabul ediyorsunuz. Önce bir o şeyden kaçmıyorsunuz. Çünkü kaçmak çok yorucu bir şey ama kabul etmek çok daha hafifletici bir şey. O an çok zor gelebiliyor bazı şeyler hepimiz için ama sonrasında kuş gibi oluyorsunuz. O da hissedecek. Eminim o, o da hissedecek. Zamanla bekliyoruz onun sürecini. Dolayısıyla ben bunu kendim için yaptım daha öncesinde. E, kuş gibiyim inanın. Yani hatalarımla, e, eksilerimle, artılarımla, her şeyimle kendimi kabul ettim. Hepsini düşündüm, hepsini gördüm, yaşadım zihnimde tekrar ve e, bu yüzleşme bana çok şey kattı. Sonrasında özünüzle bağlantı kurabiliyormuşsunuz. Ayşe Tolga da bunu söylüyor. Yani özle bağlantı kurmak gerektiğinden bahsediyor. Yani kendi özünüze dönüp özünüzle e, bir araya gelebiliyorsunuz. Ondan sonra zaten fark edince kendinize gereken değeri, gereken özeni göstermeniz gerektiğini anlıyorsunuz. Gün içinde olan her şeyi affedip bir sonraki güne o şekilde başlayabilmenin değerini anlatıyor. Kitabın sonunda da kahkahanın önemini ve değerini anlatıyor. Kahkaha atmanın hayatımıza ne kadar iyi geldiğini söylüyor. Aynı zamanda gülmek hem bağışıklık sistemimizi güçlendiriyormuş hem de kalbini güçlendiriyormuş. Çünkü gülerken bir sürü kas çalışıyormuş ve bu da stresi azaltıyormuş.
O yüzden hani dilerim hayattan sizin de çevrenizde sizi güldüren, beraber kahkaha atabileceğiniz insanlar olur. Videoyu çok uzatmıyorum. Burada hemen bitiriyorum. Zaten yeterince uzun oldu sanırım. Umarım faydalı olmuştur. Ben hani bana iyi geldiğini düşündüğüm için belki size de faydası olur diye bildiklerimi, okuduklarımı paylaşmak istedim. Değerli vaktinizi ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.